<gasps> Arkadaşlar uyandım ve bugün günlerden ne günü? <laughs> Bugün günlerden adını unuttuğum kardeşimin kışkırtma yani. Ya anlayın işte be. Kışkırtma yapacağım kardeşime.
Abla yine depolama alanımız olmuş. Ne yapıyorduk?
Kes. Şimdi arkadaşlar. Anam burası ıslak. Ha! Koni. Çünkü tuvaletteyim gerizekalı. Beni görüyor musun? Şimdi size makyaj yapacağım. Kesinlikle fakir değilim ve sulu boyadan yapmıyorum. Bu orijinal olduğu için siz bilmezsiniz. <gasps> Rujum yok. Göndermek isteyenler DM. Elimi. Konnichiwa. Biraz yanağıma değdireyim uvu. Depolama alanınız. Ben imanlıyım. Etmem.
Anne, ablam depolama alanını sevmedi.
Konnichiwa. Cha cha.
Anne bağırmıyorum.
Ne yapayım ya şimdi?
Sen de bağırıyorsun.
Oo, çok güzel oldu. Ay.
Arkadaşlar bugün bununla video çekeceğiz.
Abi Samsung biri var. Üf, video çekmeye çalışıyor. Salak fakir. Ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım? Ah! Ne yapayım? Enes Batur. Çılgın çocuk. Evet arkadaşlar. Kes! Evet arkadaşlar. Şimdi yüzüme yaptım. Diğer ki abi şaka maka.
Konnichiwa, cha.